Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Granny oynuyoruz arkadaşlar. Granny'yi arkadaşlar öldüreceğiz ama nasıl arkadaşlar? İlk başta bir başlayalım. Silahla, okla arkadaşlar öldürmeyeceğiz. Arabanın yanında onu öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Başlayalım. Başlıyoruz. İlk başta arkadaşlar buradan vazoyu alıyoruz. Sonra arkadaşlar arabanın yanına gidiyoruz. Granny arabanın yanından doğduğu için arkadaşlar buradan gidiyoruz. Buradan arabanın yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu devirelim. Şimdi arkadaşlar Granny gelecek. Yoksa direkt bunu devirdikten sonra arkadaşlar sesimizi duyar ve bizi öldürebilir. Evet arkadaşlar, Granny geliyor. Arkadaşlar tam gidiyordu. Onu düşürdü. Kendi sesine geldi tekrardan. Evet arkadaşlar, oraya kapan kurdu. Oraya da kapan kuracak galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arabanın yanına gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arabanın yanına geldik arkadaşlar. Şurada ona off yazıyor arkadaşlar. Onu ona çeviriyoruz. İlk başta kapıyı açıp arkadaşlar içeri bunu atıyoruz. Sonra arkadaşlar arabaya biniyoruz. Granny'nin oraya girmesi lazım çünkü ses çıkıyor oradan. Orada içerideki gazla kapıyı kilitleyip arkadaşlar gaza ölüyor Granny. Şimdi gelsin Granny. Girecek arkadaşlar şimdi. Girdi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kapıyı tutup arkadaşlar üstüne kilitliyoruz. Granny içeride kalıyor arkadaşlar. Ölüyor orada. Hatta gösterelim arkadaşlar. Granny şu an orada. Giremez çünkü arkadaşlar kapıyı kilitledik.
Evet arkadaşlar, Granny öldü. İnanmayan arkadaşlar, evet Granny öldü, görüyorsunuz. Öldü şu an Granny. Arkadaşlar bu yok olacak. O zaman Granny tekrardan doğacak arkadaşlar. Evet, Granny'yi öldürdük arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.